HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR, Çat Kapı kanalına hoş geldiniz. BUGÜN SİZLERLE BİRLİKTE ÖLDÜRDÜĞÜM ADAMIN SİLAHIYLA P U B G OYNAMAYA ÇALIŞACAĞIM. HAZIRSANIZ HADİ BAŞLAYALIM. BU TARZ VİDEOLARIN DAHA FAZLA GELMESİNİ İSTİYORSANIZ AŞAĞIDAN VİDEOYA LİKE ATMAYI VE KANALIMIZA ABONE OLMAYI UNUTMAYIN. ADAM VAR KARŞIDA. OO, TAM YANIMA İNDİ. GEL LAN BURAYA. NEYİ VAR? HİÇBİR ŞEY YOK. AL MERMİSİ VAR. OY OY OY. YA NE VAR SENDE YA? BEN ŞİMDİ GİDİP ONUN SİLAHINI ALMALIYIM. AMA ADAM VAR MI YOK. ADAMIN GÜZEL ŞEYLER VARMIŞ. ŞİMDİ LOOT. TAM BÖYLE KALIYOR. SES GELDİ BİR YERDE. YUKARIDA MI? YUKARIDA GALİBA. TAMAM, GÖRDÜM. GİTTİM LAN. HEH, TAMAM. TAMAM, SİLAHI YOK. BEN BURADAN ATLARSAM ÖLÜR MÜYÜM? ALLAH. BİRİLERİ SIKTI BANA. AHA. YES. NEYSE. BAKALIM BUNUN NELERİ VARMIŞ. VERDİĞİ SİLAHLARINA BAK. AHA, GÖRDÜM ONU. İŞTE BÖYLE. HADİ GÜZEL EŞYALARINI.
Ya bana ya ben bunlarla mı oynayacağım ya? O zaman şöyle bir şey yapıp saldıracağım direkt. Bakayım onda neler var. Onda neleri var. Bir dakika. Bence artık alana gidebiliriz. Rozhok. Abi School'a gidebiliriz. O zaman hadi School'a. Arkadaşlar motor kullanmayın. Çok riskli bir şey. Aha yağmur. Ben bot zannettim. M dört oynayacağım ama bu silah kalsın. Adamı göremedim. Nerede ya? Heh, gördüm. Şurada az önce gösterdi kendini. Sen illa geleceksin ama arkamdan gelebilir, öldürebilir beni. sekiz yüz metre kaldı alana. Aha araba. Aha adam var. Acil bir şey neler var? Devam. Şuraya gitmek istiyorum. Buradan araba bulabilirim. O zaman let's go. Dediğim gibi burada da araba buldum. Burada bekleyebilirim aslında alanda alana kadar.
Onun silahını almam lazım. Aslında drop'a gidelim ama drop'u alamayız. İki kişi. İkisini de ben alsam on altı beş. Güzel. Adam var. Bu adam galiba bu drop'u almıştı ve güzel eşyalar vardı diye umuyorum. Şimdi kaldı bir kişi. Ben şu yan şakayı sevmiyorum. Bilmiyorum, siz seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın. Yeleği varmış. Tamam. Neyse. Aha, şu evin kapısı şey açık. Korktum lan, nerede bu? İşte bu kadar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.